Sultanım, Müşir Mustafa ve Müşir Ali geldi.
Alın içeri. Dersaadet'in huzurunu teminle vazifeli zabıtan, eşkıya gibi hane basar mı olur? Aklınızı mı yitirdiniz siz? Ne o? Sadece aklınızı değil, dilinizi de mi yitirdiniz? Yok mu izahatınız? Evini bastınız Boris Zaharyas aleyhinde delilleriniz var mıdır? Ona da mı cevabınız yok? Yazık. Ben sizin için büyük tasavvurlarım var diyorum. En güvendiğim adamlarım diyorum. Siz beni sükutu hayale uğratıyorsunuz.
Sultanım izin verirse
Yazık. Müşir Ali, Müşir Mustafa. Vazifenizden azlolundunuz. Bundan böyle zabıtan değilsiniz. Lüzumlu olmadığını düşünüyorsunuz değil mi paşa?
mutlaka siz daha doğrusunu bilirsiniz sultanım.
Bunlar elzem.
Sizi beklemekte sultanım.
İçeri alın. Kendisiyle hususi olarak görüşeceğim.
Baş üstüne sultanım.
Ne güzel. Padişah Efendimiz de var olsun. Tertemiz yaptı bizi.
Artık müşirlik falan yok.
Zabitanlık yok. Mustafa'm, kendimi kuş gibi hissediyorum. Aynı his sende de var mı kardeşim? Neredeyse kanatlanıp uçacağım.
Tek istediğim onu görmek.
Mustafa'm. An itibariyle bana da ilham verdin kardeşim.
Ne lan?
Her şey bitti dediğin anda yanında kimin olmasını istiyorsan onu bırakmayacaksın. Sen beni karakolda bekle kardeşim.
Bana bak. Artık zabitanlık yok. Bir de bekarlık faslı sona ererse var ya Ali. Şu İstanbul'da iki yeniçeri gibi dolaşmaktan da kurtuluruz kardeşim. Hadi bakalım. Allah yolunu açık etsin.
Aileniz asırlardır bu görevi ifa etmekte. Sizden istediğim fedakarlığın nedenli mühim, nedenli büyük olduğunu bilirim.
Bizim yaptığımız fedakarlık değildir sultanım. Hasbelkader bulunduğumuz bu makamın asli sahibi önce Allah, sonra devleti Ali Osman'dır. Vazife başına marş dendiğinde de, vazifeden çekil dendiğinde de devlete itiraz eden haramzadedir.
Allah sizden razı olsun hocam.
Allah sizden razı olsun sultanım.
Düşman içimizdedir hocam. Şu dünyadaki en şiddetli fırtınalar içimizdedir. Fakat rüzgarların sert estiği yerlerde zayıf ağaçlar kırılır. Ancak kökü sağlam ve dalları kavi olanlar ayakta kalırlar. O yüzden rüzgarların en şiddetli olduğu mevkilerde en sağlam ağaçlar bulunur. Düşmanlarımız seni alt ettiklerini zannedecekler. Oysa sen biraz gölgeye çekileceksin. En yakınımdaki adam olarak. Bugün Müşir Ali ve Müşir Mustafa zabıtanlık görevlerinden azledildiler. Onlar da en güçlü adamlarımız olarak davamıza katılacaklar.
Daha evvelden tertip ettiğiniz gibi sultanım.
Evet. Daha evvelden tertip ettiğimiz gibi hocam.